Bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar. Bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar.
Ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz. Biz göndermeyeceğiz. Biz göndermeyeceğiz.
Biz diyoruz ki Türk milletine söz veriyoruz. Bir sene içerisinde üç yüz altmış beş günün yirmi dördüncü saatinde Türkiye'deki bütün Suriyeliler, son Suriyeli Türkiye'yi terk etmiş olacak diyoruz.
Zorla.
Gerekirse evet. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil. Amaç Büyük Kürdistan. Önce Irak, sonra Suriye, sonra Türkiye, sonra İran gelecek sırada. Bizi Türk-Kürt diye birbirimize düşüremediler. Bizi laik anti-laik diye birbirimize düşüremediler. Bizi Alevi Sünni diye birbirimize düşüremediler. Ama şimdi burada bir başka milliyeti bizim içerimize soktular. Bu bölgeyi karıştıracaklar. Bu bölgeyle biz meşgulken emperyalizm buradan ve buradan buraya müdahale edecek. Şimdi biz bunu görüyoruz. Bu İsrail'in güvenliği için Büyük Kürdistan'ı kurma projesi. Büyük Kürdistan'ı kurma projesi. Suriyeliler dönmesin diyenler, Kürdistan kurulsun diyenler.
Biz göndermeyeceğiz. Biz göndermeyeceğiz. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. Ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Yanlış yapıyorsunuz kardeşim. Mavi Vatan'da yanlış şeyler söylüyorsunuz. K H K'ları ondan sonra geri göreve iade edeceğiz derken yanlış şeyler söylüyorsunuz. FETÖ'ye devleti tekrar teslim mi edeceksiniz? Suriyeliler meselesinde iktidara benzer şeyler söylüyorsunuz. Gönüllü yollayacakmışsınız. Hadi canım sen de. Hadi canım sen de. Biz diyoruz ki Türk milletine söz veriyoruz. Bir sene içerisinde üç yüz altmış beş günün yirmi dördüncü saatinde Türkiye'deki bütün Suriyeliler, son Suriyeli Türkiye'yi terk etmiş olacak diyoruz.
Zorla.
Gerekirse evet. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil.
Kadın doğumcularla, ebelerle, hemşirelerle soruyoruz bugün doğumhanede kaç çocuk doğdu? on çocuk doğdu, sekizi Suriyeli, ikisi Hataylı. Burada e, Suriyeli kadınların doğurganlık çağındaki doğum oranı beş nokta üç, Türkler iki, iki nokta iki. Yine bakıyorsunuz TÜİK'in verilerine, iki bin yirmideki verilerine, Türk kadınlarının doğum oranı doğurganlık süresince iki nokta sıfır sekiz. Yani bir e, Türk, iki buçuk Türk kadını bir tane Suriyeli kadar doğum yapabiliyor. Bir de çok eşlilik var Suriyelilerde. E bunun dışında bakıyorsunuz geçen ay yayınlanan bir yayında e, sadece ilk dokuz yaş, e, sıfır dokuz yaş arası çocuk bir, bir milyon altmış dokuz. E, bir de şu anda on bir yılı bitirdik, on ikinci yılındayız. iki yılda burada var. Yani on bir yaşından itibaren bakacak olursa sıfır on bir yaş arasında şu anda muhtemelen bir milyon iki yüz bin, bir milyon üç yüz bin civarında çocuk var. Ee, bir de Hatay'da bulunan e, Suriyeli sayısı baktığınızda kırk altı şehirden daha fazla. Ama şu var, e, Türkiye'de şimdi bunlara vatandaşlık veriliyor. Bizim Hatay'da geçen e, bizim iki bin on dokuz seçimlerinde e, on üç bin kişi oy kullandı. Şu anki verilere göre on sekiz bin kişi oy kullanacak sadece Hatay'da.
Mülteciler Erdoğan'ın sigortası gibi. Batı'ya karşı sigortası. Evet. Yani dış dünyada yaptığı içerideki otoriterliğin, tek adam rejiminin, anayasayı askıya almasının, hukuku yok etmesinin, görmezden gelinmesini sağlamak için mültecileri bir rehin gibi tutuyor bir anlamda. Zaten onu bir ara işte kapıları açarım dediği dönemde anlamıştık, rehin. O rehin tuttuğu insanlara Müslümanlık, kardeşlik bilmem falan filan onlar para olarak. Para, o tamamen pazarlama şeyi.